Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün de mol ve kimyasal hesaplamalardan karışık soru çözeceğiz. İlk örneğimizle başlayalım. sıfır virgül iki mol C iki H dört bileşiğindeki hidrojen atomu sayısı kadar diyor. Oksijen atomu içeren C O iki bileşiği kaç tanedir? Şimdi ikiye ayırdım, işlem iki işlemle yapacağız. İlk önce sıfır virgül iki mol C iki H dört bileşiğindeki hidrojen atomu sayısı kadar diyor. Yani bir mol bileşikte C iki H dörtte dört mol hidrojen atomu varsa sıfır virgül iki mol C iki H dört bileşiğinde kaç mol hidrojen atomu var diyeceğiz. sıfır virgül iki çarpı dörtten sıfır virgül sekiz mol hidrojen atomu içerir. Bu hidrojen atomu sayısı kadar oksijen atomu içeriyormuş C O iki. Yani burada da bir molde, e, kaç mol oksijen atomu var? iki mol oksijen atomu var. Elimizde kaç mol oksijen var? sıfır virgül sekiz mol. sıfır virgül sekiz mol oksijen atomu kaç mol bileşikte bulunur diyeceğiz. Kaç katı? sıfır virgül dört katı. sıfır virgül dört katı. sıfır virgül dört mol C O iki bileşiği var elimizde. Bu C O iki bileşiği kaç tanedir demiş. bir molü Avogadro sayısı yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ya da n tane diyelim. bir molü n tane içeriyorsa sıfır virgül dört molü kaç n tane olur? sıfır virgül dört N A tane olur arkadaşlar bu şekilde. Gelelim diğer örneğimize. bir virgül sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren demiş bakın. H iki O bileşiği kaç moldür? Şimdi bir molde kaç tane atom içeriyor? bir mol bileşikte H iki O bileşikte iki, bir daha üç tane dediği için ne diyeceğiz? üç çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir diyeceğiz. İçerisindeki atomları sayıyoruz, unutmayalım. Diyor ki bir virgül sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi üç tane atom kaç moldür? Şimdi bu üç ile altıyı çarptığımızda on sekiz eder. Yani şurası on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi üç ediyor çarpması. Ne diyor? bir virgül sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi üç tane atom kaç moldür? Bu bunun kaç katı? sıfır virgül bir katı. Yani kaç mol olur? sıfır virgül bir mol bileşiğimiz olur. Şimdi diğer örneğimize bakalım. bir virgül sekiz mol oksijen atomu içeren F iki O üç bileşiği kaç tane F atomu içerir diyor. Şimdi bu bileşikte bir mol bileşikte F iki O üçte kaç mol oksijen var? üç. üç mol oksijen atomu varsa bir virgül sekiz mol oksijen atomu kaç mol bileşikte yer alır diye ilk önce bileşiğin molünü bularız. Bu bunun kaç katı? sıfır virgül altı. Yani sıfır virgül altı mol bileşiğimiz var elimizde.
Diyor ki bu bileşikte kaç tane demir atomu içerir? bir mol bileşikte iki mol demir atomu varsa elimizde kaç mol bileşik var? sıfır virgül altı. sıfır virgül altı mol bileşikte kaç mol demir atomu içerir diyoruz. sıfır virgül altı çarpı ikiden bir virgül iki mol demir atomu. Sana kaç tane demiş? Bir de ne yapıyorduk? N A'yı ekliyorduk. bir virgül iki N A tane demir atomu. Aynı zamanda e, işlem olarak da yapabiliriz. N A ile çarparsak bir virgül iki çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç alırız. Buradan da yedi virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç tane eder. Diğer örneğimize bakalım. sıfır virgül altı N A tane oksijen atomu içeren S O üç gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Şimdi ilk önce S O üçün molünü bulalım. bir mol verilerine göre molünü bulacağız. bir mol S O üçte e, oksijeni vermiş. üç N A tane oksijen varsa neyi veriyorsa ona göre orantı kuruyoruz. Elimizde ne kadar var? sıfır virgül altı N A tane oksijen kaç mol bileşikte yer alır? sıfır virgül iki katı sıfır virgül iki, o zaman sıfır virgül iki mol bileşiğimiz var. S O üç bileşiği. Diyor ki e, normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa sıfır virgül iki mol gazda kaç litre olur? iki katı dört virgül kırk sekiz litre olur. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Normal koşullarda on üç virgül kırk dört litre hacim kaplayan N iki O gazı kaç gram azot içerir diyor. Şimdi bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa on üç virgül kırk dört litre kaç mol bileşikte bulunur diyeceğiz. Buradan da sıfır virgül altı mol çıkıyor arkadaşlar. sıfır virgül altı kata. Kaç gram azot içerir diyor. bir mol N iki O'da kaç gram azot var? İlk önce ona bakalım. N iki O demiş, yani iki azot var. Burada da on dört bir tanesi. on dört çarpı ikiden yirmi sekiz gram azot içeriyormuş. Elimizde sıfır virgül altı mol bileşik var. sıfır virgül altı molde kaç gram azot içerir diyoruz. Buradan da X on altı virgül sekiz çıkıyor. Gelelim diğer örneğimize. sıfır virgül dört mol C N H iki N artı iki O molekülü yirmi dört gramdır. Buna göre üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane C N H iki N artı iki O molekülü kaç mol atom içerir diyor. İlk önce sıfır virgül dört molü yirmi dört grammış. bir molünün ağırlığını buluruz. sıfır virgül dört molü yirmi dört gramsa bir molü kaç gram? Verilene göre orantı kuruyoruz her zaman. yirmi dört bölü sıfır dörtten X buradan altmış gram oluyor. Şimdi buradan biz N'i bulabiliriz. C N H iki N artı iki O formülü. N tane karbon yani on iki N diyoruz. M A'sı ile çarptık. iki N artı iki hidrojen bir artı iki N artı iki yazıyoruz. bir çünkü bir ile çarptık. Artı bir de on altı çıkıyor. Bunların toplamı kaç çıkıyor? altmış. Buradan e, şunları bu tarafa gönderirsek on dört N eşittir kırk iki, N eşittir üç çıkıyor. Yani formülümüz ne burada? C üç H sekiz O. Şimdi burada üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane C N H iki N artı iki molekülü kaç mol atom içerir diyor. bir mol bileşik kaç tane molekül içeriyordu? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Bakın molekül deyince içindekileri çarpmıyoruz. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül kaç mol bileşiktir diyeceğiz. Buradan yarısı yani sıfır virgül beş mol olur. Bu sıfır virgül beş mol molekülde kaç mol atom içerir diyor. Şimdi atomu yani içindekileri sayıyoruz. bir mol bileşikte kaç mol atom var burada? sekiz, üç, on bir, on iki. on iki mol atom varsa elimizde sıfır virgül beş mol var. sıfır virgül beş mol bileşikte kaç mol atom olur? altı mol atom olur. Na deseydi altı Na tane diyecektik. Gelelim diğer örneğimize. X dört H sekiz gazının normal koşullardaki öz kütlesi iki buçuk gram bölü litre olduğuna göre X atomunun atom kütlesini bulunuz demiş. Şimdi burada birime göre orantı kurabiliriz. bir litrede iki buçuk gram varsa, şimdi normal koşullarda kaç litre oluyor? yirmi iki virgül dört litre. yirmi iki virgül dört litrede kaç gram olur? Buradan X, şununla şunu çarparsak kaç ediyor? elli altı gram ediyor. Toplam bileşiğimiz elli altı grammış. Yani dört tane X var. sekiz tane de hidrojen var. Toplamı elli altıymış. X'in emasını bilmiyoruz. dört X. Hidrojenin eması bir sekiz eşittir elli altıdan. dört X eşittir kırk sekiz. X eşittir on iki çıkar. Gelelim diğer örneğimize. Diyor ki bir tane C üç H sekiz, C üç H altı molekülü kaç gramdır? Bir tanesini soruyor. Bizim bulduklarımız bir mol yani n tanesi. Şimdi n tane yani altı çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül kaç gramda? on iki kere üç otuz altı. altı daha kırk iki. kırk iki gramsa bir tanesinin kütlesi yani gerçek atom kütlesini soruyor. Bir tanesinin kütlesi kaç gramdır? Buradan kırk iki bölü altı çarpı on üzeri yirmi üçten yedi çarpı on üzeri eksi yirmi üç gram eder.
Normal koşullarda altmış yedi virgül iki litre hacim kaplayan C N H iki N eksi iki gazı yüz yirmi gram olduğuna göre diyor N'in sayısal değeri kaçtır? Şimdi bir mol normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre ise verilen ne? altmış yedi virgül iki litre. altmış yedi virgül iki litre kaç moldür? Buradan üç çıkıyor. üç katı çünkü üç mol bileşik çıkıyor. Ve üç mol bileşik yüz yirmi grammış. üç molü yüz yirmi gramsa bir molünün kütlesini buradan bulabiliriz. bir molünün kütlesi de kaç oluyor? kırk. Yani bunun eması kırkmış. Yani on iki n tane karbon var. iki n eksi iki tane de hidrojen var. Buradan da on iki n diyoruz. Artı hidrojen bir olduğu için iki n eksi iki eşittir kırktan. on dört n eşittir kırk iki. N eşittir üç çıkar cevabımız buradan.